Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bir süredir ekranlardan uzak olan oyuncu Billur Kalkavan sağlık sorunlarıyla mücadele ediyor. Hamdi Alkan'ın paylaştığı fotoğrafla Billur Kalkavan'ın bir süredir kanser tedavisi gördüğü ortaya çıktı. Alkan, ünlü oyuncu ile fotoğrafını "Canım dostum Billur Kalkavan'a acil şifalar diliyorum. Güzel yüreğin ve enerjin bu hastalığı yenecektir, daima yanındayım" notuyla paylaştı. Liseyi Amerika'da tamamladı. U C L A Üniversitesi'nden psikoloji dersleri aldı. Sinemadaki ilk rolüne bin dokuz yüz altmış dokuz tarihli Ayrı Dünyalar adlı filmde Erol Taş'ın canlandırdığı kötü adam tarafından fidye için kaçırılan bir çocuğu canlandırdı. Armatör bir babanın kızı olarak dünyaya gelen Billur Kalkavan çocukluk yıllarını ve ailesini konuk olduğu programda anlatmıştı. Benim babam sofra kurallarına inanılmaz önem veren bir adamdı. Hayatımda bu kadar sofraya dikkat eden bir adam görmedim. Mesela baba ben sınıfta kaldım desem seneye geçersin derdi. Ama kolunu sofraya koyduğum zaman kızardı. Sofraya oturmadan önce tıraş olup gelirdi. Ev için dikilmiş özel kıyafetlerini giyerdi. Bu kadar sert kuralları başka hiçbir arkadaşımın evinde görmedim. İyi ki de yapmış. Çünkü ben hayatta öğrendiğim birçok şeyi o sofrada öğrenmiştim. Şimdi anlıyorum, muhabbet ederdik çünkü. Oxford felsefe mezunuydu. Babam konuşmasında kim konuşsun? Ben sanattan edebiyata birçok şeyi babamdan öğrendim. Ayaklı kütüphane gibiydi. Liseye giderken kaldım. Babam bir şey demedi. Amerika'ya gittim, orada bitirdim. Çünkü sevmiyordum okula gitmeyi. Ben hiçbir zaman okula gitmeyi sevmedim. Evde o kadar çok şey öğretiliyordu ki bir de okula gidip bir şeyler öğrenmekten sıkılıyordum. Okul hayatım boyunca çok tacize uğradım. Fiziksel, sözsel her türlü tacize uğradım. Çünkü üç bin kişiydi Maarif Koleji. O zaman bir tek ben sarışındım. Sınıfa doluşuyorlardı beni görebilmek için, teneffüslerde dışarı çıkamıyordum. Korkuyordum. Bizim ailenin zenginliği dedemden gelir. Babam armatör diyorlar ama asıl armatör dedemdir. Dedem bin dokuz yüz doksanda gelmiş İstanbul'a, Fatih'e yerleşmiş. Sonra Beylerbeyi'ndeki o yalıyı almış. Hatta babam derdi ki on altı bin liraya almış. Şimdi herhalde yüzlerce milyon dolar ediyor. Ailede okuyan tek adam babam. Babam dedemden kalan parayla hayatını sürdürdü. Çok para çaldırdı, kaptırdı, bir sürü şirketi vardı. Hep başkalarına devretti. Vergi rekortmenleri listesinde olan bir adamdı babam. Tabii hazıra daha dayanmıyordu. Kendi gibi arkadaşları vardı. Hayatı seven adamlardı. Zengin çocuğu olmak zor bir şey. Hırs olmuyor insanda. Bende de hırs yoktur. Olmuyorsa olmaz. İşim olursa yaparım, olmazsa da umursamam. Ben de hayatı yaşamayı seviyorum. Görüntü olarak anneme, karakter olarak babama benziyorum. Tek farkım sorumlu biriyim. Babamın iflas ettiği zamanı ben bilmiyorum. Onu annem bilir. Büyük bir zenginin parasız kalması bir fakirin yaşamı gibi değil. Ihlamurlar Altında dizisinde bizim aile iflas ediyordu. Beni Gazi Osman Paşa'da bir gecekonduya koydular. Dedim ki olmaz, mantık dışı. Tamam halk seviyor öyle ajitasyonu ama zenginin iflasını ben çok iyi biliyorum. Büyük bir yalından küçük bir yalıya taşınırsın. Zengin adam gidip iflas edince Gazi Osman Paşa'da yaşamıyor. Küçümsediğim için söylemiyorum. Kimse yanlış anlamasın ama öyle değil o işler.
Daha küçültürsün hayatını. O dönem sözümü geçirememiştim ama Gazi Osman Paşa'da güzel zaman geçirmiştim. Benim hayattaki ana amacım keyif almaktır. Ben her zaman özgürlüğü seçtim. Evime haciz, haciz de geldi, borçlandım da. Bir sürü hayalim var. Birçok şey yapmak istiyorum. Ev temizlemeye bayılıyorum. Ayda bir temizlik için birisi gelir. Onun dışında temizliğimi kendim yapıyorum. sekiz kedimiz var. Onların yemekleriyle başlıyorum. Evi sil, süpür, yemek yap. Bu şekilde geçiyor zaman demiştim. Biz de Hayat ve Eğitim kanalı olarak Sayın Billur Kalkavan'a geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Umarız kısa zamanda sağlığına kavuşur. Videomuzun burada sonuna geldik. Bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.